6 Aralık 2024 Cuma, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir altılısını yorumlayacağız. İzmir'de önemli takip atlarımız var. Antalya tahminlerimiz yarış günü sabahı WhatsApp üyelerine gönderilecektir. WhatsApp hattımız her zaman açıktır. Yıl sonu uygun fiyatlarla WhatsApp üyesi olup tüm yorumları ve altılı şablonlarını yazılı olarak alabilirsiniz. 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirsiniz. İzmir programında 8 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. İlk ayağa geçmeden önce birinci koşu hakkında kısa bir yorum yapmak istiyoruz. Birinci koşuda start alacak olan 2 numaralı Baykutlu Şah'ın kazanmasını bekliyoruz. Son yarışında düzlüğe girilirken hafif trafik problemi yaşamıştı. Sonlarda kuvvetli geldi ama iş işten geçmişti. Bugün kısmen uygun rakipleri var. Yarış erken süratlenecek olsa net bir şekilde kazanır diyebilirdik. Ağır tempoda çok beklemez ve yerinde yürürse kazanır da adını duyuracaktır. Şimdi İzmir altılı ganyan tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı handikap 15 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda yamak 2 apantiler at bineceklerdir. Bugün iyi çıkıp liderliği alabilirse 2 numaralı Şifne Efes'i bu yarışı kazanmaya yakındır. Grubun tek süratli atıdır diyebiliriz. Genelde startı ağır alıyor ve süratli at yoksa öne erken geliyor. Süratli at olduğunda ise ön grup beklemesi yapıyor. Şifne Efes'i için bugün rakipler uygun sayılır. İyi çıkarsa kolayca liderliği alacak ve bizce çok uzun olmayan mesafede bitirme şansı olacaktır. Kilodan dolayı ve start çıkışına çok güvenemediğimiz için tek yazamıyoruz. Bu at eksik koşarsa, düzlükte devreye girebilecek birkaç isim var. Kilosuna rağmen bir numaralı kazancı mutlaka devreye girer. İhmal etmemek gerekir. 6 numaralı Şimşek İzi istikrarlı yarışları sonrası bu grupta da adını duyuracaktır. 3 numaralı Ahmet Ali bu tür mesafelerde daha çok birinciliği olan bir isim. Biz özellikle kısalan mesafeden dolayı bugün şans verdik. 4 numaralı Çağlar Tay'da hafif start problemi olmasına rağmen grubun uygunluğu ile kuponlara eklenebilir.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 1, 6, 3, 4 şeklinde oldu. İkinci ayak. 4 ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı şartlı 4 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda riske girmemek lazım. Buradaki çoğu at son yarışında birlikte koştu. O günkü yarış ile bugün arasında mesafe farkı var. Bir de önde liderliği alacak Deryadil gibi süratli bir at yok. Bugün liderliği 3 numaralı Aksu Nehir alacaktır. Aksu Nehir Deryadil'in yapamadığını yapabilir mi emin değiliz ama ağır tempoda şanslı olduğu ortada. 6 numaralı Samsat o yarışı az farkla kazandı ama çok iyi koştu. Bugün de kilosu hafif olduğu için çok şanslı. 4 numaralı Duygu Denizim'den bugün çok iyi bir yarış bekliyoruz. Bu grupta kesinlikle kuponların olmazsa olmazıdır. 2 numaralı Selcan Hatun, 5 numaralı Orçun'un Kızı, 1 numaralı Çamsa Kızı ve 7 numaralı Topuklu FM'de sağlam kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 6, 4, 2, 5, 1, 7 şeklinde oldu. Üçüncü ayak. 2 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı 2 yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda yüksek ihtimalle yarışı 1 numaralı Ron Vejli kazanacaktır. Son yarışında sonradan gelip tempoyu belirleyen isim olmuştu. Yüksek tempoda kaçıp düzlükte de farkı açarak kazanması dikkat çekiciydi. Bugün de kısmen uygun rakipleri var. Plata Oplomo'da liderliği almak istiyor ama bu koşuda kulvar avantajı Ron Vejley'de olacak. Ayrıca Ron Vejli liderliği daha çok isteyen bir isim. Yani Plata Oplomo onu zorlamak isterse kendi şansını da oldukça azaltacaktır. 1 numaralı Ron Vejli, sevdiği şartlarda bir kez daha kazanacaktır. Günün bankosu olarak yazılabilir.
Dördüncü ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade 8 yarış, 2100 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu riske girmemek gerekir. 1 numaralı Hefe'de Hefes Kocakaya idaresinde kendini buldu. Fakat bugün 63 kilo ve süratli bir tempo olmayacak. İşi kolay değil. 2 numaralı Dragon Fire ve 5 numaralı Win for You son yarışında beraber fotoladılar. Dragon Fire'ın toparlandığını söylemiştik. Artık çok daha iyi yarışlarını izleyeceğiz. Ama Win for You da kesinlikle eksik koşmuyor. 4 numaralı King Devil hayatının en iyi durumunda. Bugün rakipler sertleşiyor olsa da kuponlarda olsun. Akın Sözen İzmir'de seçme at biniyor. İhmal etmeyelim. 3 numaralı Gold Chess canı istediğinde bu tür rakipleri geçebiliyor. Kısa aradan çok formda dönecek. 6 numaralı Patrick Wilding'i normalde yazmayacaktık fakat kapatmak adına ekliyoruz. Önde boş kalacak. Düzlük dönülürken çok erken yakalanmazsa bir ihtimal bitirebilir. Mustafa Çiçek idaresinde yarışacak olması ve önde boş kalacak olması avantajlarıdır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 2, 5, 4, 3, 6 şeklinde oldu. 5. ayak. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden yarış, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu maiden koşuda iyi koşup kazanamayan isimler var. Fakat yıl sonu dolayısıyla bu atların yarış kazandığını göreceğiz. 1 numaralı Şanlı Anka, 5 numaralı Küçük Ercan, 3 numaralı Borzemir ve 2 numaralı Ağam Urfalı. Tüm kuponlarda olsun. Kum pisti daha iyi koşar diyebileceğimiz 4 numaralı Cihan Silahı da sigorta amaçlı eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 5, 3, 2, 4 şeklinde oldu. 6. ayak. 4 yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı bir yarış, 1600 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 5 numaralı Deryadil alacaktır. Bu atı önde boş kaldığı yarışlarda önerdik fakat bitiremedi. Bugün 1 numaralı Ermerhan ve 8 numaralı Kaya Fırtınası gibi stili rakipleri olacak. Süratli tempoda zorlu bir mücadele olacağını belirtelim.
Bu süratli tempoda ön grubu yakın takip edip düzlükteki atakları ile sonuca gitmeye çalışacak olan isim, 4 numaralı Uzuntay'dır. Bu safkan için tüm şartlar lehine diyebiliriz. Nevzat Avcı deklare site çok önemlidir. Tek dezavantajı sık koşuyor olmasıdır. Son bir ayda 5 yarış koşan bu safkan eğer bundan etkilenmezse bugün kazanacaktır. Biraz riskli olsa da satış koşusunda 4 numaralı Uzun Tay'a güveniyoruz ve günün bankosu olarak öneriyoruz. Yarış günü farklı bir duyum alırsak bu koşuyu tekrar değerlendiririz. WhatsApp üyelerinin güncel şablonu beklemelerini tavsiye ederiz. Güncel bilgilerle hazırlanan şablon yarış günü saat 10 gibi WhatsApp üyelerine gönderilecektir. 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızdan indirimli abonelik fiyatları hakkında bilgi alabilirsiniz. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.